Benzer bir dönüşüm ve devrim de Sağlık Bakanlığı tarafından sağlık hastanelerinde yapıldı. iki bin on üç yılında çıkartılan bir yönetmelikle yüz hastane kapasitesinden daha büyük kapasiteli hastanelerde sismik izolatör zorunlu hale getirildi. Bugün depremin olmuş olduğu bölgede sekize yakın sağlık hastanesi gerçekten ayakta duruyor, hizmeti veriyor ve depremzedelere kucak açıyor. Demek
İskenderun'da var mı hocam? Sözünüzü keseceğim.
İskenderun'da eski devlet hastanesi vardı. Eski olduğu için tabii ki şehir hastanesi olmadığı için yıkıldı. Demek ki bu depremden alacağımız ders aslında Sağlık Bakanlığı'nın ortaya koymuş olduğu modelin bütün evlere, bütün mekanlara, yeniden kurulacak Doğu Anadolu kuşağındaki bu şehir modelinin temelini bizler sismik izolatör sistemiyle donatmamız gerekiyor. Sayın Moriwaki-san sıkça derslerime katılan ve Japonya'daki bu evet. büyük depremlerin ardında büyük kayıpların gelmemesinde yatan temel sırrı hep açıklar, sismik izolatör der. Maliyetini sorduğumuzda kendisi de yanımda yüzde üç kadar bir maliyeti var. yüzde üç veriyorsunuz, yüzde seksen kendinize emniyet alıyorsunuz. Böyle güzel bir alışveriş olabilir mi? Gerçekten şu anda yaygın olarak Sağlık Bakanlığı'nın dönüşümünden sonra kullanılmaya başlandı.
Peki neden yaygın olarak kullanılmıyor?
Türkiye'de üretim yapılıyor ve bunun maliyeti daha önce ithal edildiği için çok yüksekti. Şu anda çok da düştü.
Sistemi bir anlatır mısınız hocam? Nasıl işliyor?
Sistem, e, izolatör sistemi e, temel ile bina arasına ray sistemi konuyor. Gerçekten e, değişik e, izolatör tipleri var, modelleri var. Tabii e, Sayın Üstadımız e, burada e, onların daha detayını biliyor. Ve amaç şiddeti yüzde seksen azaltıyor. Yani bizim e, bu depremden önce e, tahmin edilen zararı yüz milyar dolar olarak tahmin ediliyor bu depremin faturası. on milyar dolara biz tüm şehri izolatör olarak yenilediğimiz bir e, durumda e, bu depremde kimse şehir hastaneleri gibi e, ayakta kalacaktı.
Yaşamayacaktık.
Şehir hastanelerindeki e, hastalar gibi, çalışanlar gibi kimseye bir şey olmayacaktı. Hep çözüm soruyorlar ya, çözüm aslında şehir hastanesi modeline geçmekte.